Yürü be yalan dünya, senden umudum kalmadı. Benimki mahşere kalsın be yalan dünya. Vazgeçtim, boşadım seni, ben gidiyorum. Kal sağlıcakla. Benden selam olsun dostlara, ben gidiyorum. Elveda yalan dünya, ben gidiyorum. Vazgeçtim.
Yürü bre yalan dünya, yürü yalan dünya, sende dadanacak halım var. Kovanıma da kurtlar düştü tevlimine, sağılacak balımı var. Kovanıma da kurtlar düştü vaylemine, sağılacak halımı. Anlamadım ki ben neredeyim, cehennemdeki nardayım. Sahralarda da çöldeyim, saklanacak çalımı var. Sahralarda da çöllerdeyim, saklanacak çalımı var.
Sen düşürdün beni aşka, aşka düşmeseydim keşke. Aşık Nurşani'den başka tutunacak dalım. Nurşani babadan başka vay nemine tutunacak dalımı.